Evet.
Aa.
Harcıyor oğlumun paralarını harcıyor. Çok alışveriş yapıyor.
Bak şuraya bak yatak nereye gidiyor? Bana bakın, kapı pencere açık ha, orada dikkat edin.
Alışverişi çok seviyor.
Aman. Ne iş yapıyor Ender?
Çok alışveriş yapıyor. Bir firmada şoförlük yapıyor.
Şey çalışmıyor herhalde gelinin.
Gelin hanım çalışmıyor, kızım çalışmıyor.
Gelin hanım.
<laughs> Pardon, orayı silin, kızım çalışmıyor. <laughs>
Aa hayır, niye sileyim, en güzel şey bu. <laughs>
Birden ağzımdan çıktı.
Gelin hanım, seviyeli bir ilişkimize. Gelin hanım, hanımefendi.
Marul yeşillik alacak mısın?
Alacağım. Aa, yok. Yardım eder misiniz?
Nasıl yok var ya orada?
Nerede? Ben neden görmüyorum? Hepsini bitirmişsiniz.
Kıvırcık, göbek, dereotu hepsi orada.
Ben neden göremiyorum?
Siz yeşili görmüyor musunuz?
Hayır, yeşili görüyorum da üstünde bir şey görmüyorum.
Gelin hanım, Fatih Bey marketimizin müdürü.
Peki alayım lütfen.
Tamam siz gidin, biz hemen getirelim size.
Şimdi verin, arabama koyayım.
Alıyoruz, koyuyoruz. Hayal işlem. Afiyet olsun.
Onu siz geri alın.
Fatih'cim benimle çok takıldığın için oluyor bunlar.
Evet biraz mikser öyle oldu. Tamam hemen hazırlıyoruz, getiriyoruz. Tamam.
Dereotu istiyorum, maydanoz istiyorum, çeri domates istiyorum ve marul istiyorum.
Tamam.
Siparişler alınırken biz eksikleri tamamlayalım gelin hanım. Çabuk oğlum çabuk. Öyle açılmaz düğmesi var.
Nerede?
Bak aşağıda.
Açtım.
Müdürümüz Fatih Bey nasıl?
Benimle dalga geçiyor resmen.
Şaka yapıyor gelin hanım.
Yeşili görmüyor musun diyor. Yeşil zaten örtü yeşil.
Evet gelin hanım bakın taze taze.
Oo, süpersiniz.
Evet bak bunlar Sivas'tan geldi. Sivas. Hey maşallah, hey maşallah.
Eşin kızdırır mı hiç seni?
Kızdırıyor bazen, kızdırıyor eşim de.
Neye kızıyorsun?
El şakası yapıyor, ona çok kızıyorum.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyor yani, el şakası.
Ne yapıyor? Nasıl el şakaları? Adı ne beyefendi?
Behçet.
Sana dokunulmasından mı hoşlanmazsın? Kimi insan bana el...
Çok evet, çok bazen çok el şakası yapıyor.
Ha Filiz.
Aynen.
Kız.
<laughs> Bir şey olmaz da her seferinde öyle şaka yapınca biraz. <laughs>
<laughs> Bunu hiç beklemiyordum. Evet.
Yani kalkıyor, gidiyor, geliyor.
Seni dürtüyor.
Bir dürtüyor. Ben de kızıyorum yapma diye.
Benim bir akrabam vardı. Bir şey anlatırken böyle bacağa dokunmadan buramı mora en son bir çek elini diye ben bir çıkışmışım. <laughs> Küçük 15 yaşındayım, tam deli zamanlarım.
Evet, evet.
İyi peki geçelim artık mutfağa da bakalım gelsin gelinim neler olacak görelim, buyur.
Tamam geçelim. Gelsin. <laughs>
Sırada ne var?
Şimdi bal.
Anzer balı var. Elmasan neden istersin?
İstemiyorum mantar balı. Yumurta, krema ve balım kaldı.
Önündeki yumurtayı göremiyorsun.
Of, görmüyorum.
Gelin hanım, alışverişe ilk defa mı çıkıyorsun?
Hayır ama çok heyecanlandım. Sizinle ilk defa çıkıyorum.
Yumurtayı da alan gelinimiz şimdi de konukları için ekmek seçiyor.
Bunun da hangisini alacağım acaba? Yemiyorlar ama görüntü olsun işte.
Yarışmayı izlerken en çok neye kızıyordun?
En çok neye kızıyordum?
Olur olmaz eleştirilerine kızıyorum.
Peki bugün hakkını koruyabilecek misin?
Tabii ki koruyacağım.
Kayınvaliden seni savunabilir mi?
Savunur savunur.
Ama masalarda çok sessiz kaldı.
Ya öyle sonradan açılır o, Arap atı gibidir.
Arap atı gibi mi?
Sonradan açılır. Susam kaldı bir tek. Susam.
Eyvah! Susam nerede?
Söyler misin mikser lütfen? Gördüm gördüm.
Orada değil, gel gel. Susamlar bu tarafta. Pardon ya, susamların ne işi var orada?
Ya mikser.
Nerede biliyor musun?
Orada.
Hayır, burada. Eyvah, ne oldu?
Burası ıslak ve kaydım.
Marketimiz her zaman temizdir gelin hanım.
Orada değilsen beni kandırıyorsun orada.
Evet, susamlar orada. Koş!
Ama bunlar da küçük küçükmüş. Büyüğünü koyar insan.
Fazla al o zaman.
Aldık gidiyoruz.
Çabuk ol, çabuk.
Çabuk çabuk mikser gidiyoruz. Koş.
Gelin hanım, başardın galiba.
Evet bitti.
Evden malzeme getirmen büyük avantaj oldu.
Evet.
Kasaya doğru yönelen gelinimiz son kez listesini gözden geçiriyor.
Ekmek, yumurta hepsini aldık galiba. Merhaba, kolay gelsin.
Alışverişi tamamlayan yarışmacımızın aldıkları bakalım ne kadar tutmuş.
Ne kadar tuttu?
252 lira 40 kuruş.
Buyurun.
Ödememizi de yaptık. Şimdi ne yapıyoruz?
Teşekkür ederim. Mikser bitti, yetiştirdim. Hadi eve gidiyoruz.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben Behçet Bey gelmiş.
Hmm.
Diyor ki ben özledim karımı diyor.
He. <laughs> Şimdi onları görünce nasıl gülecek vallahi.
Aa, ne var canım aman. Şurada radyo programı bunu kim duyacak sabahın körü?
Yayınlandığı zaman duyacak. Yayınlandığı zaman görecek izleyeli 39.
Kaç yıl oldu evleneli Filiz Hanım? Maşallah. Allah bize de nasip etsin.
Amin inşallah.
Buradan yeni evlenecek olan ya da yeni evlilere ne tavsiye edersiniz? Uzun evliliğin sırrı nedir?
Vallahi uzun evliliğin sırrı yaşadık.
Ev şakalarına karşı.
Birbirlerini dinleyecekler.
Dinlemek. Bak ne güzel bir şey söyledi.
Evet, dinleyecekler, birbirlerini sevecekler, birbirlerinin huyunu suyunu alıp dinleyecekler.
Ben geldim.
Çok.
Ben de geldim.
Ne haber Emine?
Topladım markete geldim Zuhal Hanım.
Topladım, iyi yaptın. Bırak orayı, annen senin için boşaltır.
Hadi bakalım.
Emoş
Boşaltayım.
Hemen.
diyorlar mı sana Emoş?
Boşaltabilir miyim?
Evet diyorlar Zuhal Hanım.
Emoş. Hadi o zaman.
Hemen gidiyorum.
Hadi.
Hadi bak.
Aa, ne güzel bir pantolonu pembiş. Evet, dinlemek gerçekten de sadece evlilik için değil, ikili ilişkilerde, dostluk ilişkilerinde, iş ilişkilerinde de her yerde dinlemek, dinlemek, dinlemek. Dinlemezseniz duymazsınız. Duymazsanız anlamazsınız. Anlamazsanız yanlış aktarırsınız, yanlış anlaşılırsınız, yanlış anlarsınız.
Aynen, aynen, aynen Zuhal Hanım.
Mesela bizim sofralarımızda çok yaşadığımız bir şey bu. Dinlemiyorlar birbirlerini. Hep bin kere söylüyorum. Üst üste konuşmayın, dinleyin. Hele dün o Şükran Hanım'ın neydi o haller, neydi o laflar.
Ay çok ya, çok, çok.
Ay vallahi hiç kudurdum ben ha.
Hiç çok yani hiç olmayacak şeyler.
Ay bir de ben 3 vereyim de diyor. Bir bakayım bakayım diyor nasıl hissediyorlarmış.
Evet, nasıl?
Aa!
Bana 3 verdi biri, biri de 4. Gelinimin hakkını yediler.
Dünkü verdiğim puanın da arkasındayım. Elmas Hanım kendi günüydü. Misafiriydik. Ben karşı tarafla bir önceki yarışmacıyla tartışırken araya girip kendi puanını kendi kırdı.
Hiç olmayacak şeyler yani.
Ay yazık günah.
Yazık, yazık, evet.
Kız ay 3'tür ağlıyor gelinlerimiz üst üste yani.
Ay bilmiyorum nasıl çıkacağız bu işin içinden.
Benim gelinim de çok ağladı. Evde benim gelinim annem iyiyse madem aşçıymış, keşke 7 verseydin demişti. Burada Zuhal Hanım'a da söyledi. Ama hal böyle olunca keşke 6'yı vermeseydin anne, 5'i verseydin, değiştirmeseydin dedi. Biz bayağı tartıştık bile.
Bana demişti ki sen yattığın zaman vicdanın rahat uyudu mu, uyudun mu, başını yastığa rahatça koydun mu? Ama bugün acaba dün o rahat uyuyabildi mi? Dün yani gelini haksız yere 3 verdi, üzdü, ağlattı.
Mikser?
Zuhal Hanım, kızımızın maşallahı var.
Ne açıdan?
Hareketli hem de canlı.
Ay sen kolay kolay böyle şeyler söylemezsin.
Ballı susamlı tavukla işi çok zor. Üstelik anzer ballı da değil.
İnşallah güveniyorum elinin lezzetine kızımın.
Ya el lezzeti önemli de şu kayınvalidelerin işte şu buna basit kolay derler bu menüye, ben size söyleyeyim.
Evet. Derler.
Ne var ki diyecek.
Evet.
Tavuğu diyecek kesmiş, susama bala batırmış, kızartmış, getirmiş diyecek.
Evet. Evet. Ama bilseler aslında kaç aşamadan geçecek.
Kaç aşamada?
Yani onu şey yapacak, marine edecek, dinlendirecek, bekletecek, bekletecek, evet.
Bekletecek tavuğu. Bir marine edecek, bir kızartacak.
Evet, kızartacak.
İki aşamada bitecek. Kolay mı iki aşama?
Aşamaları o kadar zor ki belki de yetiştiremeyecek.
Bence yetiştirir.
Anzer balı kullansanız en azından Elmas Hanım'ın gönlünü alırdınız.
Evet, anzer balı olsaydı.
Tabii inşallah Anzer balından yapar. Yoksa Elmas Hanım'dan da puan alamaz, beğenmez de. Bakacağız, göreceğiz.
Tavuğu yeriz ama ballı yemez. Anzer ballı olsa daha iyiydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.